Churrocuya geldik. Tulumba tatlısının aynısı. Aa bak böyle yapıyor. Seri üretim. Aa, çok iyi, yuvarlak yapıyor adam içeride. Halka tatlısı gibi. Sonra da buradan böyle alacağız. Çok iyi mekan da bu arada şöyle çok iyi. İçerisi bayağı mozaiklerle falan. Bayağı çok hoşumuza gitti. Şimdi oturup yiyeceğiz. Yani alıp gideceğiz biz. Ama görünce dayanamadım. Şuradan bir yürüyelim. Aa, tuzlular var bak. Aa, güzel bayağı. Ay çok güzel. Herkesin elinde buraya ait paketler görüyorduk. Şuradaki amcanın olduğu gibi. Takip ede ede bulup aşırı büyük. Ve size tepsiler veriyorlar. Geziyorsunuz, geziyorsunuz. Tepsinize dolduruyorsunuz. Sonra şöyle paketlerin içerisinde teslim alıyorsunuz. Aşırı büyük bir pastane. Aşırı güzel, her gün buradayız. Bahsettiğim tepsiler de maşalar da burada. Bunu bir tane alıyorsunuz. İçini dolduruyorsunuz. Hadi dolduralım. İdeal Pastanesi'nden bir tane şey aldık. Ay neydi adı? Unuttum. Dur bakacağım. Ya buranın meşhur bir şeyi vardı o. Empanada olması lazım. Neyse buranın poğaçası gibi bir tane kruvasan aldık. 33 ödedik. TL ile işte ne yapıyor? 27 falan.
24 falan yapıyor.
Ya tanesi 13 lira gibi ama ucuz, içerisi kocaman. Bak böyle bir sürü insan bir sürü bir şeyler alıyorlar burada. Ya gerçekten buraya kesinlikle gelmesi lazım. Bize bir arkadaşımız zaten önermişti ama sokakta zaten gördük insanların elinde ve bulduk burayı. Abicim hazırız bitti. Şimdi Frida Kahlo Müzesi'ne gitmek için otobüse bineceğiz. Şöyle açayım maskemi. Frida Kahlo Müzesi şehrin içinde değil, hatta şehrin bayağı dışında. 40 dakika bir gideceğiz otobüse, sonra 15 dakika yürüyeceğiz. Hani Google öyle söyledi. Bunun için de burada böyle bir toplu taşıma kartı var.
O L1'e binecek olabiliriz belki.
Toplu taşıma kartı var. Bunun içine para yüklüyorsunuz. İşte büfelerden, metrolardan yükleyebiliyorsunuz. Hani Türkiye'deki gibi. Kişi başına 6 TL, yani 6 işte peso gibi bir ücreti var. Biz de 50 yükledik.
Evet, 2 dakikada gidiyor.
Daha sonra da kullanırız diye. Bakalım bu şekilde. Size otobüs durağını da göstereyim biraz.
50.
Şimdi otobüste bayağı bir L1 diye bir hatta bu arada 4 pezoymuş. Yanlış söylemiş olmak istemem. Şimdi böyle yürüyoruz. Otobüste İspanyolcamı bayağı pratik ettim. Yani ya çok konuşamıyorum ama işte kültürlerimiz aslında ne kadar benzer olduğunu, mesafeden uzak olsa da bu ekonomik <laughs> krize kadar her şey değindik, bayağı keyifliydi. Hatta adamla da Facebook'tan ekleştik. <laughs> Bakalım. Belki sonrasında İspanyolca biraz daha pratik edebileceğim bir arkadaşım olmuş oldu. Bu şekilde. Frida Kahlo Müzesi'nde de heyecanla bekliyorum. Çünkü benim için gittiğim yerlerde özellikle işte müzeler, Tasarımla alakalı olan ya da güzel sanatla alakalı olan var. Ay söylemedim. Çok <laughs> ilgimi çekiyor. Bakalım bugün nasıl olacak. Şimdi Frida Kahlo'dan bilet almamıza rağmen böyle sıraya giriyorsunuz. Biz 12 biletine sahibiz. Şimdi buradan içeri geçeceğiz. Şurada coconut juice satıyorlar. Adeta bir Dominic Survivor. İçeride video çekebilmek için para ödememiz gerekiyormuş. 30 peso verdik. Hadi bakalım. Frida Kahlo'nun evini gezdik. Müzesi değildi. O yüzden aslında benim ve çok sevdiğim eserlerini göremedik. O yüzden üzüldüm. Ama gerçek içeride girerken böyle bir para ödeyerek fotoğraf çekme hakkı gibi bir şey alıyorsunuz. Onu ablam almıştı. Videoları oradan kullanacağım. Ama şu an bahçesi en güzel yeri de bu. Böyle Türkiye'de nasıl işte evlerde hayat avlu var. Burada da böyle işte patio ya da yani patio diye yazılıyor. İşte avluların olduğu yerler var ve bu evin de bu avlu kısmı en güzel kısmı. Çok güzeldi. Durup bir an böyle hayal kurup ileride Müge'nin evi nasıl olacak? Böyle bir bahçemiz olur mu? Böyle düşündüğümüz güzel bir an oldu. Girişte bu taraftan böyle girdik. Dolandık, dolandık, dolandık. Bahçenin bu tarafından çıktık. Şurada müzenin mağazası var. Burada da çıkışı göstereyim. Şu fotoğraf çekilen kapıdan çıkıyorsunuz. Orada küçük bir çeşme gibi bir alan var. Buradan da işte tuvaletler ve müzenin mağazası. Sonra da buradan çıkış. Ama çok güzel gerçekten ya. Ne güzel bir hayat kurmuşlar. Diego yatıyor burada. Ortadan siesta insanı. Mağazanın içerideki souvenir, hediyelik eşya almaya girdik. Biraz fiyatlar pahalı ama güzel bir şey seçip alabiliriz. Meksikalı arkadaşımızın tavsiyesi üzerine buraya gelip tost yiyeceğiz. Burası 3 blok ötede Frida Kahlo Müzesi'nin orada. Şurada güzel bir park var. Bir de burada satıcılar var. Tostumuzu alıp parkta yemeyi planlıyoruz. Bir de bir karnımız acıktığı için mango aldık. Bayağı da gerçekten ablam diyor ki Türkiye'de mangolar böyle diyor. Ben Pakistan'da yediğim gerçekten böyleydi. Olgun mangolar var. Marketin içi bu şekilde çok güzel. Çiçekçi var. Bir sürü meyveci satanlar var, yemekçiler var. Fındık bile var arkadaşlar. Ne istersiniz? Tamam. Ya bayağı güzel. Rengarenk her şeyden var.
Şöyle bir şeyler de
Ama evet, no tocar, dokunma kanka. Ama bak buradan böyle souvenirlik.
Marketi çok beğendik. Çok güzel şeyler var. Şimdi burada Tostadas de Coyoacán. Buranın tostunu yiyeceğiz diye düşünüyorum ama belki öyle değildir. Ya çok renkli. Ay mi amor. De pollo. Seçtiğimiz yemeği buradan işaretlememiz gerekiyor. Bu meşhur tostlardan yiyoruz şimdi. Aa. Meksika'nın acı biberlerinden alacağız şimdi. Morta bu insanı öldürüyor herhalde.
Ben bunu bizimkileri alıyorum.
<laughs> Arbol, fırlaç.
Çok seviyorlar bunu.
Arkadaşlar burada kuru küçük hamsicikler bulduk. Bu ne? Bebeğken öldürmüşler bunları. <laughs> Müzikler eşliğinde alışveriş keyfi. Her şey rengarenk. Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Başka bir şey mi burası?
Ablam arkadan Instagram'a koyacağı stories için beni darlarken ben de sayın seyircilerime şu an Meksika hayatının gecesini sunacağım. Ya da gece hayatının Meksikası. Ya da Meksika'nın gece hayatı.
Oo, bayağı bu zırhlı araç konvoyu geçiyor.
Evet, neden acaba? Belki onların da Cumhurbaşkanı geçiyor.
Yok ya, bayağı kasa masa gibi bir şey yani bu.
Fast and Furious 2 seti. Her açık gördüğümüz kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Bize ne yapıyor? Yani burası böyle bir güzel bir mağaza. Burayı da böyle bir modern bir market alanına dönüştürmüşler. Barcelona'daki El Nacional gibi köşe köşe yerlerde istediğinizi alabiliyorsunuz. Biz patates kızartması istiyoruz, onu düşünüyoruz.